Merhaba arkadaşlar. Burada M merkezli bir tam çember, AD çaplı bir yarım çember ve O merkezli bir yarım çember daha var. Bizden alfa açısını bulmamızı istiyor. Küçük çembere dıştan çizilen şu teğetler eşitti arkadaşlar. A noktasından çıkan ve merkezden geçen şu AC doğrusu da bu açıyı iki eş parçaya böler. AD çaplı çembere dikkat edelim. Bakın D ile O'yu birleştirdiğim zaman çapı gören bir çevre açımız oluştu. Dolayısıyla burası 90 derece olur. O merkezli büyük yarım çembere bakarsanız burası arkadaşlar yarıçap. Burası yarıçap. Burası da yarıçap. Dolayısıyla şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgenin bir açısı 90 olduğuna göre bu taban açıları 45'er derece olur. Tamamı 45 derece ise arkadaşlar şu açıları 2'ye böldüm 45'i. 22,5 22,5 olarak yazıyorum. Son olarak da şu üçgene bakalım. Burada da çapı gören çevre açı 90 derecedir. Dolayısıyla bu C köşesi 90 derece. 90, 22,5 alfayı bulacağım. Yani 90'dan 22,5'u çıkartırsak arkadaşlar alfa açısını 67,5 olarak elde edebiliriz. Cevabımız Denizli.